Çok yakında seçim var. Hep birlikte, hep birlikte mücadele edeceğiz. Bugün en düşük emekli maaşının artışını bekledik. Beklentimiz asgari ücretti. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler açıkladı. Zaten Abdullah Güler açıklayacak deyince manzara ortaya çıktı. Tayyip Bey hangi iyi haberi Abdullah Güler'e açıklatmış da en düşük emekli maaşını Abdullah Güler açıklayacak? Açıkladı, 12.500 lira. Zenginleri kayıran, yoksulu sömüren bu sisteme son verene kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizin için çalışacağız, sizin için mücadele edeceğiz, sizinle birlikte hakkınızı söke söke alacağız. Bu ülkede ya yüzler gülecek, ya yüzler gülecek ya da yüzleri güldürecek halkın iktidarı gelecek. Madem geçim yoksa çok yakında seçim var. Hep birlikte, hep birlikte mücadele edeceğiz.